Değerli dostlar merhaba. Herkese sağlıklı, huzurlu, bereketli ve bol kazançlı günler diliyorum. Bugün A R D Yazılım ve Bilişim Teknolojileri şirketinin genel görüntüsü ile ilgili bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Şirketin faaliyetleri, iş ortakları, çözüm ortakları, yine şirketin yeni iş ilişkileri, devamında dokuz aylık üçüncü çeyrek bilançosu açıklandı, finansal tablosu, yine hissenin e, geçmiş dönemde bugüne kadar meydana getirdiği hareketlerle alakalı bir bütün halinde bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Öncelikle değerli arkadaşlar A R D e, ile alakalı kısaca e, tanıyalım. iki bin on bir yılından beri Hacettepe Üniversitesi Teknokent'te teknoloji ve araştırma geliştirme faaliyetlerini sürdürmekte. Hukuk, sağlık, lojistik, finans sektörleri başta olmak üzere hem ulusal hem de uluslararası projeler geliştirmektedir. E-dönüşüm hizmetleri, kurumsal yazılımlar, ulusal hukuk yazılımları, sağlık yazılımları, bulut çözümleri, siber güvenlik çözümleri şeklinde devam ediyor ürettiği projeler. Burada e-dönüşüm hizmetlerinin e, içerikleri var. Yine kurumsal yazılım çözümlerinin e, içeriğinde meydana getirilen e, projeler var. Ulusal hukuk yazılım çözümlerinde e, geliştirilen projeler, sağlık sistemlerinde geliştiren, siber güvenlik yazılımları ve sistemleri, bilgi sistemleri çözümleri, komuta merkezi ve güvenlik çözümleri. Hızlı bir şekilde geçiyorum değerli arkadaşlar. Akıllı teknoloji sistemi çözümleri şeklinde devam ediyor. Yine Avrupa Birliği projeleri ve TÜBİTAK e, projeleri mevcut A R D yazılım ve bilişim teknolojilerinin. İş ortaklarına gelecek olursak değerli arkadaşlar burada da e, büyük güçlü isimleri görüyoruz. Havelsan, Aselsan, TürkSat, Koç Sistem, Turkcell, Vodafone, e, Türkiye Barolar Birliği, Teknoser diye devam ediyor. İş ortakları, çözüm ortakları, üreticiler kısmında yine Microsoft, Hitachi, I B M gibi birçok firma mevcut. Distribütörler kısmında Armada, Artem, Link Plus, Penta, Teşdata, Vitel gibi, yabancılarda da Ingram, Windware, Reddington gibi distribütörlerle beraber işler yapmakta A R D. Şimdi e, faaliyetlerine bakalım. E, bu dokuz aylık dönemde iki bin yirmi yılı içerisinde neler e, gelişmiş şirket ile alakalı, bunları e, tamamını yine faaliyet raporlarından e, inceleyebilirsiniz.
Şöyle gelişmeleri ben e, içerisinden dikkat çekici olanları sizlere hemen söyleyeyim. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Coğrafi Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü'nün düzenlediği Milli Emlak Bilgi Sistemi MEBİS Yazılım Geliştirme Hizmeti işi ihalesine en uygun teklifi veren A R D bunu üç milyon sekiz yüz seksen dört bin dört yüz lira K D V hariç bedelle sıfır altı sıfır yedi iki bin yirmi tarihinde imzalamış. Yine buradan devam ettiğimizde şöyle baktığımızda bir proje var değerli arkadaşlar. Avrupa Birliği uluslararası kırktan fazla ülke arasında Ar-Ge ve inovasyon ağı kuran Avrupa Birliği projelerinden Euroka'nın I T A üç K A L beş kümelenmesi kapsamında burada e, Turkcell ile beraber A R D Grup Bilişim Teknolojileri A Ş Türkiye'yi temsil edeceği belirtiliyor. Söz konusu projede firmanın kendi iş yükümlülüğü paketi kapsamında yapacağı Ar-Ge çalışmaları ve yazılımlar için bir milyon yedi yüz elli yedi bin dört yüz elli lira tutarındaki payı yine Avrupa Birliği'ni temsilen TÜBİTAK ile sözleşme imzalamış. Yine bu da on altı sıfır yedi iki bin yirmi tarihli. Daha sonrasında on yedi sıfır sekiz iki bin yirmi tarihli Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Aksaz Deniz Üst Komutanlığı ile iki kısımlı bilgi sistem malzemeleri alımına ait ikinci kısım mal temini için ürün alma sözleşmesi bir milyon doksan bin bedelli K D V e, artı K D V'li iş ilişkileri bunlar iki bin yirmi yılı içerisinde meydana gelen. Borsa İstanbul'daki e, konumu ile alakalı değişiklikler meydana gelmişti. on sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi tarihinde bist yüzde e, işlem göreceği belirtildi. Yine bir bir, bir on iki bin yirmi ve otuz bir on iki iki bin yirmi tarihleri arasında e, Yıldız Pazar'da işlem göreceği de belirtiliyor değerli arkadaşlar. E, düzeltiyorum. Yıldız Pazar'ın süresi e, değil bu e, şeyin e, otuz bir on iki iki bin yirmiye kadar bist yüz endeksinde yer alacak. Yıldız Pazar devam ediyor. Yine e, buradan devam ediyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı sözleşmeden bahsetmiştik. En son olarak da yine ne zaman yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi tarihinde bir iş ilişkisi açıklamıştı. Milli Savunma Bakanlığı'yla yine Tedarik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'yle yedekleme sistemleri için ilave disk alımı. Bu da bir milyon dokuz yüz elli sekiz bin artı K D V bedelli sözleşme imzalanmış. Gördüğünüz üzere genel itibariyle kamu kurumlarıyla, e, Milli Savunma Bakanlığı'yla, e, Çevre Bakanlığı'yla e, iş ilişkileri meydana getiren e, olan bir şirket.
A R D Yazılım ve Bilişim. Finansal tabloyu açıkladı demiştik. Yine dokuz aylık döneme baktığımızda kaynaklar kısmında kısa vade toplam yükümlülükleri bir önceki yılın aynı dönemine göre e, düzeltiyorum. dokuz aylık dönem içerisinde otuz bir Aralık iki bin on dokuzda on bir milyondan yirmi sekiz milyona yükselmiş. Yine uzun vadeli yükümlülükler iki milyon yedi yüz binden altı milyon üç yüz bine, toplam yükümlülüklerde ise on üç milyon, e, yuvarlak söylüyorum değerli arkadaşlar, otuz dört milyona e, çıkmış durumda. Öz kaynaklarda buradan e, baktığımızda toplam e, kaynakları seksen altı milyondan yüz yetmiş bir milyona, öz kaynaklarda yetmiş iki milyondan yüz otuz altı milyona. Burada da e, iki kata yaklaşık bir yükseliş meydana gelmiş değerli arkadaşlar. Kar e, ve zarar kısmına baktığımızda brüt kar, kar kısmında otuz dört milyona, e, otuz dört milyon yaklaşık otuz beş milyon e, dokuz aylık dönemde brüt olarak karı görünüyor. Geçen yılın e, aynı döneminde bu rakam on dört milyon üç yüz bin değerli arkadaşlar. Burada da ciddi bir artış meydana gelmiş. Net kar e, bağımsız denetimden geç, e, incelemeden geçmemiş rakamlar bunlar tabi. Dönem karı yirmi sekiz milyon dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan lira. Yine bir önceki yılın aynı döneminde bu rakam on bir milyon iki yüz bin lira. Burada da iki buçuk kat yaklaşık olarak bir artış meydana geldiğini görüyoruz. Bu da karlılığını devam ettirdiğini görünü, gösteriyor A R D'nin. Teknokent ve Ar-Ge destekleri kısmında şirket yaptığı araştırmalarla beraber bunlar için destekler alıyor. Bunlar neler? Bir iki tane hemen hızlı bir şekilde anlatmaya çalışayım. Teknokent bölgesinde faaliyet gösteren gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerinin sadece bu bölgedeki yazılım ve Ar-Ge faaliyetlerinden elde ettikleri kazançları otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar gelir, kurumlar ve damga vergisinden istisnadır. Ödemeyecek yani. Ar-Ge personelinin ve bu görevleri ile ilgili ücretleri yine iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar her türlü vergiden istisna. Ee, değerli arkadaşlar, A R D grubun e, burada A R D Grup Bilişim Teknolojileri A Ş'nin yüzde yüz sahibi A R D Grup Holding A Ş'dir. Bağlı ortaklıkları mevcut A R D Grup Holding'in A R D Savunma Koruma Güvenlik Sistemleri, A R D Grup Enerji Sanayi, E, burada yüzde yüz ortaklıkları, e, iş bağlı ortaklıkları, A R D Grup Bilişim Teknolojileri yüzde altmış virgül yetmiş üç, e, geri kalan kısım e, bildiğiniz üzere halka açık kısım. A R D Grup Sağlık Medikal İlaç e, Sanayi ve Ticaret A Ş yüzde yüz. Yine A R D Grup Yatırım Gayrimenkul kısmı da yüzde yüz oranda A R D Grup Holding'in e, bağlı ortaklıkları. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde kısaca A R D ile alakalı bilgiler vermeye çalıştım. Şimdi bununla ilgili daha da araştırmalar yapılabilir, daha da uzun bilgilere ulaşılabilir. Tabii geliştirdiği projeler kısmında içeriklerde Ar ge çalışmaları, projeleri birçok mevcut. Bunları da isterseniz inceleyebilirsiniz. A R D Grup e, halka açılması çok uzun geçmişe dayanmıyor değerli arkadaşlar. altı Şubat iki bin yirmi tarihinde e, takip edenler bilir. Bilmeyenler için de altı Şubat'ta bu yılın iki bin yirmi yılının altı Şubat'ında ilk işlem görmeye başladığı tarihti. Burada beş otuz fiyattan halka arz edilmişti. Gördüğünüz üzere yedi Şubat'ta e, yedi altmış üç iki gün e, içerisinde iki işlem günü beş otuzdan yedi altmış üçe yükselmişti. Burada soluksuz bir yükseliş meydana geldi. Nereye kadar? on sekiz seviyelerine kadar, on dört Şubat'ta kadar yükselişi devam etmişti. Halka arz edilen birçok şirketin yine ilk dönemlerde gösterdiği hareketleri A R D'de o dönemde göstermişti. Daha sonrasında peki e, düşüş mü yaşandı? Bakıyoruz, bir düzeltme hareketi meydana geliyor. on dört Şubat'tan itibaren bir e, yatay e, sayılabilecek bir seyir. on dört Şubat'tan yirmi sekiz Nisan'a kadar bu seyir devam ediyor. yirmi sekiz Nisan'dan önce esasında hareket başlıyor. Yine benzer bir dik çıkış meydana geldi A R D'de. Şimdi A R D'nin biraz önce bahsettiğimiz üzere birçok e, projeleri, araştırmaları, geliştirmeleri, iş ilişkileri e, olduğu için bununla alakalı e, iş ilişkilerinin açıklanmasıyla şirketteki yaşanan gelişmelerle birlikte ani çıkışlar gösterebiliyor hisse. yirmi sekiz Nisan'da otuz dört otuz iki seviyelerine kadar bir yükseliş var. Daha sonrasında tabii tekrar bir düşüş. Aşağı yönlü bir hareket meydana getirmiş. Borsanın genelinden etkilenebiliyor değerli arkadaşlar. Tekrar bir toparlanma süreci on dört Mayıs'ta otuz altı otuz, yani bu rakamları veriyorum. Şimdi bazen de söyleniyor tabii, bu rakamları zaten biliyoruz. İndi çıktı, şuraya geldi, buraya geldi. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken husus bu iniş çıkışların meydana geldiği dönemlerde ne oldu? Yani Bu hisse bazlı bir düşüş müydü, genel bir düşüş müydü veya bu e, düşüşü gerçekleştiren hisse daha sonrasında tekrar toparlanma gösterdi mi? Gösterebiliyor mu? Bu gücü var mı? Bunları e, az çok kestirebilmek için değerli arkadaşlar. Yine otuz altı otuz seviyeleri on dört Mayıs'ta var. Daha sonrasında yatay sayılabilecek otuz altıdan geriye doğru o dört Eylül tarihine kadar yirmi yedi seviyelerine kadar gerilemiş e, bir hisse olarak karşımıza çıktı A R D. Ne oldu peki? Daha sonrasında yine bir e, yükseliş trendi başladı. otuz üç seviyelerine kadar tekrar yükseliyor yirmi bir Eylül'e kadar. yirmi bir Eylül'den sonra yine bir aşağı yönlü üç dört günlük e, süreçte bir hareket söz konusu. Burada e, tesadüf müdür bilmiyorum. E, A R D'nin yükselişlerinin başladığı dönemlerde borsa genelinde bir e, sıkıntı meydana geliyor. Daha sonrasında da e, bir süre yatay seyredebiliyor. Benim gözlemim bu şekildeydi. Yine Ekim ayından başlayacak olursak e, Ekim ayında otuz bir doksan seviyelerinden başladı hisse aya. Şu an itibariyle on altı Ekim e, tarihinde yine bir yükseliş trendiyle beraber kırk bir seviyelerinin üzerine kadar yükselmişti. otuz Ekim Cuma günü de günü otuz beş kırk seviyelerinden kapattı. Pozitif bir görüntü sergilemişti o gün için. Önümüzdeki günlerde de bilançonun etkisi e, ne olacak onu göreceğiz. Yeni iş ilişkileri e, açıklanacak mı? Çünkü Eylül ayında en son iş ilişkisi açıklanmıştı. E, yeni iş ilişkileri açıklanacak mı? Yani e, potansiyeli e, iyi görünen bir şirket. Buna göre değerlendirilmesinin yapılması bence e, fayda sağlayacaktır. Herkese bol kazanç.